Merhaba, merhaba, merhaba. Şu anda sesimi tam olarak nasıl alıyorsunuz bilmiyorum ama 23 Mart'ta bir etkinlik için İstanbul'a gelmiştim. Otel odasından ilk defa video çekiyorum. Hafif de uykuluyum diyebilirim. Birazdan uçakla eve geçeceğim zaten. Neyse, 23 Mart'ta yaptığımız güzel bir etkinlik oldu. Bunun dışında yine 23 Mart'ta çok uzun zamandır beklediğimiz sandıklı tekneler oyuna eklendi. Ally'lar üzerinde de ufak değişiklikler var. Bugün bunları inceleyeceğiz. Arka plandan umarım ses gelmiyordur. Elimden geldiğince böyle bir şeyleri çözmeye çalıştım ama sağlık olsun. Bu videoyu çekerken de büyük ihtimalle Java'ya da bir deneme sürümü çıkacak. Onu da eve gidince çekerim. Şimdi neler oldu, neler geldi bunu inceleyelim. Ally ile başlayalım. Kendilerine bir öğe tanımlıyorduk. O da yerdeki öğeleri falan toplayıp ya bize getiriyordu ya da müzik kutusuna falan bırakıyordu. Artık tanımladığınız eşyayı yerden alıp bıraktıktan kısa bir süre sonra tekrar yerden item toplamaya başlayacak. Yani çok hızlı bir şekilde onu çalıştıramayacağız. Bekleme süresi 15 saniyeye kadar çıkabiliyor. Önceki deneme sürümünde bir takım sıkıntılar vardı. Keskinlik 5 verseniz ona yine keskinlik 1'de taşıyordu ama şimdi keskinlik 1'i tanımladığınızda sadece keskinlik 1 büyüsünü taşıyor. Bir diğer yenilik ise ally'lar eğer nota bloğu çalınıyorsa onun çevresinden uzaklaşmayacaklar. Olabildiğince çalan nota bloğunun yakınında bulunacaklar. Eğer bir ally'la etkileşim kurduysanız artık sizi sahibi olarak görüyor ve ally'lar sahibinden hasar almıyor. Bizim saldırılarımıza karşı bağışıklık kazandılar. Gelelim sandıklı teknelere. Üretim mantığını hepimiz az çok biliyoruz. Herhangi bir sandığı üretim yerine koyup yanına kayığı koymak. Bu şekilde üretiliyorlar. Bir noktaya yerleştirip üzerine bindiğinizde E'ye basarsanız doğrudan artık kendi envanterinize değil sandıklı teknenin envanterine ulaşabiliyorsunuz. İşin güzel yanı transfer olayları yapılabiliyor. Yani bir sandıklı vagon nasıl çalışıyorsa o da aynı şekilde çalışıyor. Belirli noktalara huniler koyduğunuzda sandıklı teknenin içerisinde item alabilir veya sandıklı teknenin içerisinden itemleri hunilere aktarabilirsiniz. Otomasyon veya taşımacılık anlamında yeni bir olay Minecraft'ta geliyor. Açıkçası bu benim çok fazla hoşuma gitti. En basit örnekte Zuma'nın yaptığı şu sisteme bakın. Metot tamamen Rokuma asansörüne dayalı. Asansör sayesinde tekneyi yukarı çıkartıp sandık içerisindeki malzemeleri sandıklı tekneye aktarıyor. Sonra asansöre sinyal verip tekneyi alta indirtiyor. Yukarıda aldığı itemleri altta teknenin içerisinden tekrar sandığa aktarıyor. Bunun gibi mekanizmalar yapılabilir. İncelememiz şimdilik bu kadar olsun. Hemen eve dönene kadar Java deneme sürümü de çıkar. Yine bunları detaylı bir şekilde yeni videoyla inceleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Neredeyse bayılacağım yorgan altından. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.